Amerika'nın ünlü kadın dergilerinden Glamour'ın 2007 en iyi üniversite öğrencileri listesine girmeyi başaran Melis Anahtar, genç yaşına rağmen tıp alanında önemli çalışmalarıyla dikkat çekiyor. Ülkenin en iyi üniversitelerinden MIT'de biyomedikal mühendisliği dalında eğitim alan Melis Anahtar'la çalışmaları ve bundan sonraki planları üzerine konuştuk. Moda, güzellik, Hollywood ve ünlülerin yaşamları. Glamour dergisinde belki bunlardan çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Ancak günümüz kadını için yeterli mi? Hayır. Amerika'nın bir numaralı kadın dergisi 21. yüzyılda kadının sosyal konumunu yeniden ön plana çıkarıyor. Amerika'nın en iyi 10 üniversite öğrencisinden biri Melis Anahtar. Glamour'ın 2007 adayları arasından sıyrılan bu genç kız, derginin her yıl seçtiği en parlak 10 üniversite öğrencisi arasına girmeyi başardı. MIT'de mühendislik okuyan Melis Anahtar, Amerika doğumlu bir Türk. Kısa yaşamına sayısız başarı sığdıran Melis, derginin açtığı yarışmadan böyle bir sonuç beklemediğini söylüyor. Glamour dergisinin finalistleri arasında olduğunu öğrendiğinde neler hissettin? Bu süreçte yaşadıklarını anlatır mısın bize?
Bu yarışmada seçilen 10 kız arasına girdiğimi telefonda öğrendim ve önce inanamadım ve hemen annemi aradım. Mart ayında New York City'ye fotoğraf çekimi için davet edildim ve 2 gün diğer kızlarla çok güzel bir otelde kaldık. Fotoğraf çekimi profesyonel bir stüdyoda yapıldı ve gerçekten çok zevkliydi.
Biyomedikal alanında eğitim gören Melis'in en büyük hayali tıpta devrim niteliği taşıyacak keşiflere imza atmak. Melis, MIT'deki araştırmalarının yanı sıra her yaz ülkenin tıp alanındaki en etkin kuruluşlarından biri olan Ulusal Sağlık Enstitüsü'nde genetik alanında ender görülen hastalıklar konusunda çalışıyor. Melis, sen bilim alanındaki çalışmalarında girdin listeye ve Amerika'da bile insanları bu şaşırtıyordur herhalde. Genç bir kızın bir bilim adamı olma yolunda ilerlemesi ve çok önemli çalışmalara imza atması. İnsanların buna tepkisi nasıl oldu? Biraz bunlardan bahseder misin?
Tabii. Hem ders yılında hem de yazın laboratuvarda çalıştığım için yaşıma göre yaptıklarımı çok buluyorlar. Bazı insanlar hiç sosyal hayatım <laughs> olmadığını düşünüyorlar ama düzenli çalıştığım için eğlenmeye de zaman buluyorum.
Melis tipik bir glamour kızı değil belki. Ancak yaşının verdiği enerjiyle hayatı doyasıya kucaklamayı seviyor. Aslında senin Glamour dergisinden önce de oldukça iddialı çalışmaların vardı. Bundan sonra da kariyerine devam edeceksin hiç kuşkusuz. Kendini bundan sonra nerede görüyorsun?
Şu an makine ve biomedical mühendisliği okuyorum.
Bundan sonra tıp okumak istiyorum ve tıp konusunda araştırma yapmak istiyorum.
Önemli hastalıklarda kullanılmak üzere tasarlanan iğnesiz şırıngadan ileri derecede yanıklara kadar sayısız çalışmaları bulunan Melis Anahtar, en son geçen yıl Ulusal Sağlık Enstitüsü'nde bilinmeyen bir hastalığı ortaya çıkaran ekipte yer almış. MIT'deki Türk öğrencilerle aran nasıl? Farklı aktivitelerde bulunuyor musunuz? Bir de bilimle uğraşan Türk öğrenciler sana nasıl ulaşabilirler?
MIT'de pek çok Türk öğrenci ve hoca var. Elimden geldiği kadar herkesle bağlantı olmaya çalışıyorum. MIT Admissions'ın web sitesinde başvuracak öğrenciler için blog yazıyorum. Bazen Türk öğrenciler de yazıp soru soruyorlar. İsterlerse oraya yazabilirler. Web adresim www.melis.mitblogs.com.